Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını 31. Bölümle ilgili Mert Ramazan Demir Afra Saraçoğlu'nun spor salonunda çekimleri varmış arkadaşlar. O görüntüleri de sizlere aktaracağım. Bizi takipte kalın, zaten anında haberdar olabiliyor arkadaşlar. Sizler hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bazı spoilerleri burada değil arkadaşlar. Kanalımızın Instagram hesabında paylaşacağım arkadaşlar. Henüz açmadım. Sizlerle birlikte açarsam sizlere haberdar edeceğim arkadaşlar. Kanalımızın Instagram hesabını açacağım. Orada sık sık sizler için spoiler bilgilerini paylaşacağım arkadaşlar. Sizler de Instagram hesabımızla ilgili neler düşünüyorsanız yorumlarda yazın arkadaşlar. Instagram hesabımızı açsak orada spoiler paylaşsak nasıl olur arkadaşlar? Kendi yorumlarınızı yazın. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım.
Dizi Haberleri.